Teyze arabaya bindi ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Evladım Allah aşkına yavaş git kurban oldum bende kalp var diye. <laughs> Sanki biz taş taşıyoruz içimizde.
Bünyamin Emre Öcal, 20 yaşında. 2 senedir hayatımızda. Çünkü o sosyal medyanın fenomen isimlerinden bir tanesi. 2 senedir sosyal medyanın çeşitli mecralarında Emre Video ismini kullanarak eğlenceli videolara imza atıyor.
Hayatımda ilk defa bir kızı kıskandım ben. Benden fazla sakalı vardı. <laughs> Gerçekten ilk başta bayağı bir utandım böyle. Rezil mi olurum, komik mi bulur insanlar? Yani bayağı bir tereddüt ettim ben de yani ama nasıl diyeyim size? Küçüklüğümden beri böyle milleti güldürme derdindeyim. Ben zaten hep neşe dolu bir insan, neşe dolu bir insanım ben. Yani hep gülümsüyorum. Hem hiçbir zaman böyle canımı her şeye böyle sıkmıyorum. Yani rahat bir insanım nasıl diyeyim size. Öyle hevesle başladı yani öylesine başladım. Patladı gitti yani.
Emre Öcal'ın tanınması gurbetçilerin aksanlarını taklit etmesiyle başlıyor. Bu da yurt dışında yaşayan gurbetçilerin Emre'ye yakınlık duymasını sağlıyor.
Patlama anı 2 sene önce oldu işte. Gurbetçilerimiz biliyorsunuz Almanya'da genelde çok Türk bir toplumu var. Onların üzerinden böyle gidiyordum böyle Alman aksanını alıyordum. Halo anne pommes istiyorum bu şekil falan filan konuşuyordum. Arkadaşlar da sağ olsun beğendiler, paylaştılar. Takipçi sayısı da oradan arttı yani. Ben her zaman böyle dillere böyle bir hevesim olmuştur. Yani Almanca olsun, İngilizce olsun. Ha, konuşuyor muyum? Konuşmuyorum yani. Hindistanca, Japonca. Yani
Japon,
Gungara sanama Naruto ni sanarında da doyawa.
İspanya.
Muchas gracias de la Globa de la Turquía porque la Caminco Paraguay de Arrasuran. Hepsini böyle bir tek taklit yapmayı seviyordum böyle. Sonuçta Paris'te yaşıyorum. Her ırktan bir insan var burada. Yani o yüzden onlardan duya duya öyle hep bir şeyler ağzıma böyle almışımdır hep böyle. Öyle yani hiç böyle şeyim yok yani. Hep böyle taklit ede ede yani.
Eğlenceli videolarını internet üzerinde paylaşan Emre Öcal, can sıkıntısıyla başladığı bu işte zamanla kendi tarzını yarattı. Kimi zaman da videolarına anne ve babasını konuk ediyor. Ama uzun bir süre onlardan bu işi gizli yaptığını da sözlerine ekliyor.
Annemden bayağı bir sakladım ben video yaptığımı. Ha, babamdan da sakladım. Baştan hep hayatta söylemedim ben ailemden yani çok korkuyordum. Hala yani insan annesinden babasından korkmaz aslında da. Yani aileme
Saygı nedeniyle.
saygı nedeniyle yapmak istemiyorum, göstermek istemiyordum. Ama takipçiler artmaya başladığında Gittim söyledim yani. Dedim ben video.
Ben video yapıyorum dedin. Onların tepkisi ne oldu?
Ya işte ilk babamın tepkisi zaten babam için normal, fazla şey etmedi yani. Babam belki inanmıyordu, belki şey etmiyordu böyle. Fazla takmadı babam böyle. Baba dedim 30 bin takipçim var, inanabiliyor musun falan filan ama umurumda <laughs> değil, derdindeydi ya. Adam hiç umurunda değildi gerçekten.
Oğlum git ya, benimle uğraşma.
Aynen öyle. Babam işin zaten işiyle meşgul hep. Annem hoşuna gidiyordu yani. Ben hep bu onlara söylüyordum böyle. Benim bu kadar takipçim var falan filan diyordum. İşte fazla önemsemiyorlardı. Ta ki Türkiye'ye, işte biz gurbetçiler genelde arabayla Türkiye'ye gidiyoruz. Bunu herkes biliyor. Yani herkes değil yani.
Ha, genel olarak arabayı kullanıp gidiyoruz.
Çoğu genel olarak arabayı kullanıp gidiyoruz o Türkiye'ye. İşte Kapıkule'de oldu. İlk annemle babama çok büyük bir şok oldu böyle. Tam böyle Kapıkule'de ayıptır söylemesi tuvalet molası verdik. Ve verdik dedik, arabadan çıktık, kızın bir tanesi Emre Video bağırdı. Annemle benim yanıma geldi, fotoğraf çekindi falan filan derken annemle babamın tabi öyle bir tuhafına gitti ki ben zaten önceden Avrupa'nın bir yerlerinde gezmiştim bile. Ben biliyordum elbet tanıyan olur diye. Öyle yani.
Emre Öcal'ın sosyal medyada paylaştığı videolar kısa sürede büyük ilgi topluyor. Sosyal medyadaki toplam takipçi sayısı 600 bini geçiyor. Öcal'ın her videosu yaklaşık 10 bin beğeni kazanıyor. Üstelik Emre Öcal'a ünlü isimler de destek veriyor. İşte o isimlerden bazıları.
Sanatçılar tabii daha az ama genelde futbolcularla aram bayağı iyi. Milli takımda oynayan misal Mevlüt Erdinç var, Olcay Şahan var, Hakan Çalhanoğlu. Daha birçok gurbetçi, genelde gurbetçi futbolcular. Yabancılardan Demba Ba'yla bir video yapmıştım. O bayağı bir patladıydı. Yani Fenerlisi olsun, Galatasaraylısı olsun, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu olsun beğendiler yani.
Emre Video peki hangi takımı destekliyor?
Fanatik Galatasaraylıydım. Ama şimdi daha çok böyle bütün futbolcularla konuştuğumdan dolayı tabii bir fanatikliğimi bir kenara koydum. Ben gidip Beşiktaş'ın futbolcusuyla hep Galatasaray diyemem ya. Adama ayıp olur şimdi. O yüzden bir fanatikliğimi artık kenara koydum. Yani öyle Galatasaraylıyım ama doğuştan ailecek.
Emre Öcal'ın ünlülerle ilişkisi bu isimlerle sınırlı değil. Öcal, iki ünlü isimle iki de klip çekti.
Duygu Orhan'la Almanya'da çektik. 2 sene önce yazın. İşte Almanya'da çektik. Ondan sonra Alaca kardeşler, onlara da buradan selam olsun. Onlar da bizler gibi Fransa'dan gurbetçi. İşte yazıştık. Nasıl olabilir, olabilir mi, mümkün mü falan filan derken oldu yani. İki tane güzel klip çekildi yani.
Şimdi de gelelim herkesin merak ettiği soruya. Emre Öcal normal hayatında da bu kadar eğlenceli bir kişilik mi acaba?
Sonuçta videolarımda ben oyun oynamıyorum. Neysem oyum yani. Videolarda da aynıyım. Tabii şu an kameranın önünde biraz ciddiyim. Yani sonuçta İnsanların bilmedikleri şeylere, sorulara cevap verdiğim için biraz şey oluyorum burada tabii.
Emre, bu keyifli röportajı bizlerle yaptığın için çok teşekkür ediyorum ve ilave etmek istediğin son şeyleri senden dinleyelim.
Yani çoğu insan gönül koyuyor ama hangi konuda? Kuzenlerim genelde, biz bayağı kalabalığız. Yani Avrupa'da halamlar var, Almanya'da, dayımlar var Belçika'da, teyzelerim var Hollanda'da. Herkese buradan bol bol selamlar yolluyorum. Türkiye'ye de buradan bol bol selamlar. Beni destekleyen gerçekten bütün takipçilerimden de Allah razı olsun. Çünkü onlar olmasaydı ben bir gün burada olmazdım. Sağ olsunlar, herkese de buradan teşekkür ediyorum. Aynı anda da selam yolluyorum.
Emre Öcal'a Bonjour ekibi olarak teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.
Anne şuradaki dolabı buraya koyacağım, bu yatağı oraya koyacağım. O dolabın içine de bir tane mini kasa koyacağım. Para kasası var ya öyle.
Parayı nereden bulacaksın oğlum?
Para yok ama maksat havamız olsun. Onun yanında da bir küçük buzdolap böyle tam şişman hayatı.